Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Misafirlikte çok yemek caizdir diye bir kural yoktur. Ev sahibi yemek yemeye utanan misafirinin utanmasını gidermek için biraz daha yiyelim diye teklif eder. Bu teklifi de baskı gibi yapmaz. Onun önünü açacak, kaşığını hareket ettirecek şekilde yapar. Bizim dinimiz itidalli yemeği, tıbbın yasaklamayacağı şekilde yemeği, midenin üçte birini sıvı, üçte birini katı yiyecekle doldurmayı, üçte birini de boş bırakmayı emretmiştir. Dolayısıyla misafirlikte de evde de yemek yemenin ölçüsü vardır. Misafirlikte çok yenebilir diye bir kural yanlıştır. Bu başka bir tavsiyenin yanlış anlaşılmasından kaynaklanmaktadır. Elhamdülillah Rabbil Alemin.